Until I make you mine. You know that I won't stop until I make you mine.
Evanın Botanik Evi'nden herkese merhaba. İki gün önce yaptığımız anket sonucunda yaprak güzeli daldan nasıl köklenir onu göstereceğim. Benim bu bitkim tek daldan bu kadar büyüdü ve hatta ben o kadar fazla büyüttüm ki çoğunu yakınlarıma bile dağıttım. Gördüğünüz gibi şu an tam anlamıyla deli dehşet coşmuş vaziyette. Öncesinden sterilize ettiğim makasla iki tane aşağı sarkan dalından kesiyorum. Dalın herhangi bir yerinden de kesebilirsiniz, hiç fark etmez. Kestiğiniz herhangi bir dal hemen köklenecektir. Kestiğiniz dallara hiçbir şey sürmenize gerek yok. Sararma veya kuruma yapmayacaktır. Ben özellikle aşağı bakan dalları kesmek istedim. Yukarıya bakan dallardan da kesebilirsiniz, hiç fark etmez. Şimdi budama işlemimizi gerçekleştirdik. İhtiyacımız olan sadece bir vazo su. Kestiğimiz dalın çevresindeki küçük yaprakları koparmamız gerekiyor. Çünkü köklenme o şekilde daha güzel olacaktır. Yaprakları temizledikten sonra dalın ucuna hiçbir şey sürmeden direkt suyun içine bırakıyorum. Yaklaşık dört beş gün içerisinde köklenmeye başlayacaktır. Dallarım köklenmeye başladığında sizlerle de paylaşacağım. Sulaması, renk değişimi ve bakımı için saksıya aldığımda ayrıca bilgilendirme videosu çekeceğim. Beni takip ettiğiniz için teşekkür eder ve bir sonraki bakım videosunda görüşmek üzere.